Çalışıyor.
Ali Bey, sizin ailede gerçekten çift cüzdan taşımak gibi bir gelenek var mı?
Var, evet.
Siz de mi çift cüzdan taşıyorsunuz? Niye çift cüzdan taşıyorsunuz?
Evet.
O kadar çok para var. Yani nasıl bir şey bu?
Yani ihtiyat o kadar. Çok para olduğundan değil.
Siz mesela şimdi çift cüzdan mı taşıyorsunuz şu an?
Evet.
Ne var? İkisi ayrı ayrı mı ayırıyor musunuz? Ne olur?
Tabii hem nakit hem kredi kartları hem kimlikler ikiye ayrılmış durumda. İki ayrı cüzdanda.
Peki çocuklar da sizin de aynı geleneği devam ettiriyorlar mı?
Onu bilmiyorum ya. Çocuklar ne yapıyor bilmiyorum yani.
İlk kez bunu bir yerde gördüm de ya böyle bir şey doğru mu diye merak ettim.
Doğru.
Doğru mu?
Rahmetli dedem de öyleydi.
Allah rahmet eylesin.
Yani rahmetli dedem alışveriş, o zaman tabii bankacılık sistemi bile doğru düzgün çalışmıyor. İstanbul'a alışverişe giderdi. O zaman parayı kuşağına sarardı. Çok az nakit alışveriş ederdi. Derdi ki, onda rahmetlinin adı Ali Babacan, malı ayırırdı. Diyelim ki bir kamyon, üç kamyon mal. Bunu ben alıyorum. Benim adım Ali Babacan. Beni sorun, güveniyorsanız gönderin derdi. Daha dedem Ankara'ya dönmeden kamyonlar inerdi. Çünkü sorarlardı, tamam hiç problem yok. Ve derdi ki bak özellikle ben bunu peşin ödemiyorum. Sürekli peşin alırsan itibar oluşturamazsın. Halbuki söz ver, o sözü tut. Söz ver, sözü tut ki itibar olsun, güven olsun derdi. Mal gelirdi hemen bir sonraki İstanbul'a gidişinde de parayı masanın üzerine koyardı, iş bitirdi. Babam öyle. Babam hala ticarette. Gerçi şu anda yaşı 84. Allah hayırlı ömür versin.
Allah uzun ömür versin.
Hala öyle. Biz ticaretten gelen bir aile olduğumuz için biliyorsunuz müdebbir tüccar ifadesi vardır.
Ne demek o?
Yani tedbirli tüccar. Bu eski ticaret kanununda da ifade olarak geçerdi müdebbir tüccar. Hatta devleti yönetenlerin müdebbir tüccar gibi hareket etmesi gerektiği hep söylenir. Yani devleti yöneten. Yani tedbirli bir tüccar nasıl hareket ederse devleti yönetenlerin de öyle hareket etmesi lazım. Öyle yıllarca birikmiş Merkez Bankası'nın rezervini taraflı Cumhurbaşkanı, akraba bakan el ele verdiler, tükettiler biliyorsunuz. Ülkenin başına ne gelse ondan sonra geldi. Bu Merkez Bankası'nın 130 milyar dolarından bahsediyorum. Bu ilk defa oldu yani. Ve çok korkunç, çok çarpıcı bir şey yani. Daha önce böyle bir şey yaşamamıştı bu ülke. Bir ülkenin Merkez Bankası'nın rezervi eksiye düşer mi? Onu da becerdiler bakın. Yıllarca biz Merkez Bankası'nın döviz rezervini biriktirmişiz. Bu net. 2018 Haziran seçimleri yapılıyor. Taraflı partili Cumhurbaşkanı, akraba bakan el ele veriyor ve başlıyorlar döviz satmaya ve gizli. Gizli. Biz ortaya çıkarttık. İlk genel başkan benim bunu açıklayan. 130 milyar dolar satıyorlar. Merkez Bankası düşüyor 52 milyarlık rezerve. Ondan sonra kuru kontrol etme imkanı yok. Döviz kuru kaç kere fırladı gitti biliyorsunuz. Şimdi ancak çok yüksek faizle kuru tutmaya çalışıyorlar. Hem yüksek faiz hem yüksek kur da ekonominin canını okuyor.